Evet sevgili izleyenler kameralarımız Sinop'ta. Sinop'ta bu yıl ilk defa birincisi yapılan Türk somonunun çalıştayı var. kameralarımız hemen oraya çeviriyoruz. Yanımızda da yine değerli bir başkanımız var. Biz başkanımızı tanıyoruz ama sizlerin tanıması açısından kısa olarak kendinizi bize tanıtır mısınız efendim? Öncelikle teşekkür ediyorum. Ben Samsun ve Sinop Su Ürünleri e, Birlik Başkanıyım, Yetiştiricilerin Başkanıyım. Aynı zamanda Merkez Birliği'nde Başkan Yardımcısıyım. Efendim e, bugün Karadeniz'in incisi Sinop'ta çok önemli bir konu adına bir toplantı gerçekleşiyor. Bu toplantıya neden ihtiyaç duyuldu? Bu toplantının sonucunda balık üretiminde neler olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. E, bugün... Ve yarın burada Sinop'ta Türk somonu ile ilgili üretim konuşulacak, ihracat konuşulacak, devlete verilecek vergi konuşulacak, bölgeye faydası konuşulacak, ülkeye faydası konuşulacak, sosyal yardımlar konuşulacak. Burada dünyadaki ağ kafeslerinde, denizlerde yapılan yetiştiricilik en çevre dostu projesi olan Sinop'taki bu proje bu çalıştayda bilim insanları ile birlikte konuşulacak. Aylardan beri bilim insanları yaklaşık 80'e yakın bilim insanı ile birlikte yapmış olduğumuz toplantılar sonucunda Türk somonunun geleceği konuşulacak. 2030 yılına kadar Türk somonunun bir dünya markası olması konuşulacak. Bu dünyanın en lezzetli balıklarından biri olan ve Karadeniz'de yetiştiği için adını Türk somonu alan bu balık Norveç somonu ile karşılaştırılacak ondan daha kaliteli olduğunu burada ispat edeceğiz misafirlerimizle akademisyenlerle. Yine bu toplantıda bu önemli çevre dostu projemizi özellikle de Sinop'ta kapalı sistemlerle nasıl destekleriz projeleri konuşulacak. Sadece burada yapacağımız kapalı devre sistemleri bile 100 milyon doların üzerinde bir yatırımdır. Burada bugün ve yarın 2030 yılında 200 milyon 200 bin ton üretim ve 1 milyar dolar ihracatı konuşacağız. Bütün bunlar Türkiye'de yetiştirilen alabalık, çupra ve levrekten sonra bir altın balığımız daha geliyor ve gelecekte Türkiye'nin en önemli ihracat balıklarından biri olan Türk somonunu konuşacağız. Evet efendim şimdi hatta ben sizi de fazla tutmak istemiyorum çünkü program başlamak üzere. Efendim sizin bir sözünüz var. İşte haftada iki gün balık, ömür boyu sağlık. Efendim bu hedefine ulaştı mı? Şimdi Türkiye'de kişi başına e, balık tüketimi maalesef hedefine ulaşmış değil. Ama üretim de bizim istediğimiz seviyede değil. Daha çok üretmemiz lazım. Ama daha çok üretirken doğayı koruyarak, çevreyi koruyarak, özellikle de suyu koruyarak daha çok üretim yapmamız lazım. Üreticiler geleceğin yetiştiriciliğinde suyu daha fazla koruyarak ancak daha iyi işler yapabilirler. Çevreye saygıyı geliştirerek ancak daha iyi yetiştiricilik yapabilirler. Artık hem dünya hem Türkiye çevreyi ve suyu ön plana alan bir yetiştiricilik modelini benimsiyor. Şimdi biz tabi balıklarımızı biliyorsunuz Avrupa Birliği ülkelerine satıyoruz. Dünyanın 100 ülkesine ihracat yapıyoruz. Sizin de dediğiniz gibi biz herkese şunu söylüyoruz. Haftada 2 gün balık ömür boyu sağlık. Bu, bunu her zaman söylüyoruz. Ama bunun için daha çok yetiştiricilik alanlarının Doğru bir şekilde üretime açılması gerekiyor, üretimlerin daha doğru yapılması gerekiyor. Burada son olarak şunu söyleyeyim: Biz bir üniversiteyle bir sivil toplum kuruluşu olarak ilk defa bir bir çalıştay düzenliyoruz. Bunu Sinop Üniversitesi ile birlikte yapıyoruz. Dolayısıyla buradan vatandaşlarımıza şu mesajı vermek istiyorum: Yapacağımız her çalışma bilimsel olacaktır, bilime dayalı olacaktır, bilimden asla uzaklaşmadan yapacağız. Çünkü üretim çok önemlidir ama su ve çevre daha önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. Peki. Saygılar sunuyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler şimdi kameralarımızı salona çevirelim. Ondan sonra röportajlarımız yine tüm hızıyla devam edecek. Birinci Türk Samarı Çalıştayı'na hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. <laughs> Sayın Valim, bugün ve yarın bu çalıştayda yaklaşık 80 bilim insanı ile birlikte çalıştığımız ve bugüne getirdiğimiz ve birlik temsilcilerimiz, merkez birliğimiz ve bakanlık ile beraber çalışarak Türk somonuna gönderen raporlar konuşacağız. Bu çalıştayda Türk somonun üretiminin istihdamını, ihracatını, devlete, millete ve bölgeye olan katkısını konuşacağız. Ve bölgemizde, Sinop ve Samsun'da sosyal hayata katkılarımızı konuşacağız. Bu çalıştayda birlikte düşünmeyi, birlikte hareket etmeyi, birlikte bir dünya markası meydana getirmeyi konuşacağız. 2030 yılında Türk somonunu bir dünya markası yapacağız. Neden bu kadar iddialı söylüyorum? Çünkü Türk somonunu tıpta ve Sinop Sürünleri Fakültesi ile birlikte çalışıyoruz. Norveç somonuyla karşılaştırıyoruz. Bizim balığımız Norveç somonundan birçok yönden daha kaliteli. Bunları çalıştığı çalıştay sürecinde hocalarımız burada aktaracak. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü Karadeniz'in suyu bir dünya markası olmamızda en önemli nedenlerden biri olacak. Böyle bir hazineden burada istifade ederek 2030 yılında bir dünya markası oluşturacağız. Çünkü 2030 yılında 200 bin ton üretim ve 1 milyar dolar ihracat beklentimiz var. Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Genel Müdürüm buradaki sinovizyon gösterisinde de eee gördünüz. Çevreyle olan ilişkimizi birkaç cümleyle ifade etmek istiyorum. Türk Somon projesi bir çevre dostu projedir. Dünyada A kafeslerde yapılan en çevre dostu proje Türk Somon projesi. Şimdi bunu yine Sayın Genel Müdürümüzün çok büyük katkılarıyla ve ekibinin katkılarıyla kapalı sistemlerde yetiştiriciliği ve teşvik ederek tamamının arıtma tesisi olacak şekilde zaten öyle oluyor bu tesisler. Ve bunların ilklerinde muhtemelen Sinop'ta kurarak bu çevre dostu projeyi hem daha kaliteli bir ürün hem kontrol edilebilir bir ürün, hem de çevre dostu bakımından mükemmel bir proje oluşturacağız. Bu projeyi hep birlikte oluşturacağız. Çünkü bu projeyi ortak bir akılla, ortak hareket ederek buraya getirdik. Nasıl başladı derseniz, ben 2008 yılında Amerika'dan bir dişi yumurta getirdim, dişi kısı. Böylece bir deneme yaptım. Zaman geçti balıkları Türkiye'de satamadım. Çok da ucuza gitti. O zaman Hasan kardeşim buradan bilmiyorum. Görebilmek, göremedim. Doğu Karadeniz'deki Hasan Kuzoğlu kardeşimiz burada mı? İhracatını gerçekleştirdi. Ve Türk sumunun önünü bu kardeşimiz açtı. Kendisine burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ama bir sonra Türkiye'nin büyük firmaları tamamı şu anda Karadeniz'de ve onların tecrübelerinden çok istifade edeceğiz. Burada e, Sayın Gümüşdağ'ın sahibi Mustafa Gümşer, Nors'un sahibi Ahmet Tolga Vural, Denizler'in sahibi Tayfun Denizler, Kuzoğlu'nun sahibi ve birçok arkadaşımız şu anda bu salonda. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum.